Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Red Ball dört. Cep telefonundan oynayacağız. Benimle bu maceraya katılmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım.
O kare top geldi. Oo, kötü kare. Oo. O. Evet. Bunlar da kare oldu. Oo.
Bütün yuvarlakları kare yapıyor.
Şimdi gidelim. Kutu çıkacak mı acaba? Kutular var mıydı bunda? Ne? Ya. Aa, köprü varmış. Kutu ne alaka? Çocuklar ya karşıma kutu çıktı. Bunu ne yapacağım? Aa!
Onun üstüne çıkıp oraya zıplayacaksın.
Ha bu böyleymiş. Ha tamam, seviye ikide. Ay. Umarım karşıma boynuzlu falan çıkmaz. Aa şöyle. Aa bak bak bak. Espri yapacağım oğlum. Eee şangırt. Aa. Burada ne yapacağız? Karşıya mı zıplayacaktık? Aa böyle mi yapacağız? Aa işine düştü.
Yıkıldı.
Aa şimdi ne yapacağım?
Çık oradan.
Aa, şöyle. Ya burada ne yap? Ay! Kötü kare varmış burada. Oy! Çocuklar ya tam uzaktan kötü karenin üst tepesine atladım. Bu kaya ne alaka? Suya mı götüreceğim? Ha dur. Ho koş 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 koş. Heh. Sanırım şöyle. Aa gelmedi. Dur biraz daha hızlandırayım. Oo, ittirdim. Koş koş koş. Zıpladım. Gelecek bu sefer. Gel gel geldi. Hıbeley. Ee, şimdi ne yapacağız? Ha dur.
Kayanın üstünden yukarıya çıkacaksın.
Evet. Aa burada bir tepe var. Ay sanırım şöyle. Fik yapacağım. Fik. Ay.
Bekle bekle.
Bekliyorum. Oo. Şimdi sanırım geriden gene atlamamız lazım çocuklar. Uçtuk. Aa, seviye dört. Hızlı hızlı geçiyoruz. Bu ne alaka?
Aa, buldum. Buradan bunun üstüne e, yıldız almak için buradan nereye? Aa, karşıyamış. Checkpoint'imi alayım. Gel buraya. Tepene. Burada. Ay! Buradan aşağı düşersem. Yay. Ana bu ne? Aa, kötü kare. Evet, ne yapacağız? Aa, buldum. Buldum buldum. Tepe. Tepesine girdik. Şimdi bunun içine girdik. Kaç kaç. Aa, suyu ne yapacağız? Dur bir karşıya gideyim. Bakalım. Aa, kayan kay, o, orada o yüzden öyle elips şeklinde boşluk varmış. Çünkü kutuyu böyle yaptık ve zıplamıyor ya. Zıplasana, zıplamadık çocuklar. Ve seviye beş oldu. Uçtuk. Ben şurada biraz bekleyeyim. Hayır.
Suya düştün, boğuldun suda.
Evet, o da boğulacak. Bak bak. Bak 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 baloncuklar falan çıkarttı ya. Baba sen, baba sen yap ya.
Gene suya düştün.
Çok zor. Üç hakkım var.
Önce su, siyah kötü kareyi suya atalım.
Evet. Üst. Ş ah. Oh! O ne biçim hareketti? Baba. Ay kaç kaç. Ee, bekleyelim. O ne alaka ya? O bir gelsin. Geliyor galiba. Geldi geldi. Asansörümüze binelim. Ya çok zor.
Asansörden çok kayığa benziyor. Kayık gibi.
<laughs> Evet. Yürüyen asansör. Burada kötü kare vermemiş yok. Aa, boynuzlu. Gel buraya. Şuradan. Hop.
O ne öyle ya, boğa gibi.
<laughs> Bak bak nasıl geliyor. Haldır haldır. Tepene inerim. Nanik. O ne alakaymış? Geldi. Ah.
Ya altında ezilirsin öyle çok sekersen.
Oy. Gel buraya. Ah. Nasıl bak geliyor. Bak nasıl haldır haldır geliyor. Aa, nasıl aldım gördün mü? Hem kötü karıyı öldürdüm hem de şey yaptım.
Yıldız aldın.
Evet. Oo, burada ne yapacak bu kutu? Aa, böyleymiş. Gitme. Aa, uçuyorum. Yay. Ezir, ezerim seni.
Heh. Heh, şöyle. Aa, aa yükselti yaptık. Nereye gidiyorsun da? Heh. Seviye kaç? Seviye yedi. Burada mı boynuzu vardı? Anam. Oo! Yok artık. Bak bak. Sessiz sessiz. Ah! Gitti hakkım. Ay ya, bir hakkım, iki hakkım kaldı. Iı, evet. Ay, ay. Gel buraya. Tepe ne? Aa, köprü, köprü ne alaka? Ay. Ne yapacağız? Aa dur buldum. Aa, şey bunu buraya ittireceğiz çocuklar. Ve bu kar... Ay düşmesen aşağı ne olur. Zıplasana. Heh, şimdi.
Çok ittirdin.
Evet çok ittim. Aa bu da nereye? Karşıya mı?
Hop.
Yeah. Aa kolay burası. Aha keklik olan. Oo çaprazından üstüne atladım. Yay bitti. Seviye kaç? sekiz. Bonusum var. Aa! Dedi. Zıp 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 karecik. Aman burada düşmeyeyim. Zaten iki hakkım var.
Of çekiç.
Çekiç nerede? Oo! Alala! Araba ne? Aa dur. Aa kutu. Kutu ne alaka?
Değirmen.
Değirmen ne alaka ya? <laughs> Değirmeni ne yapacağız?
Kutuyu oraya getireceksin galiba arabayla.
Aa, ha şöyle. Ay zıplasana. Top zıplamıyor ya. Tıt. Ha sanırım şöyle. Bak bak burada biz bekleyeceğiz. Yıldızımı al. Yıldızımızı aldık. Ay. Ay. Neredeyse ölüyordum. Aa kutu. Aa kare gel buraya. Pis. Oo!
Buradan nereye? Aa. Aa. İl, yükselti yapacağız. Hayır. Ya. Ah. Ah. Oy. Ay. Checkpoint. Alsana. Hayır. Babam tek hakkım var. Sol. Checkpoint'imizi de alalım ve karşıya geçtik. Pekala arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, görüşmek üzere.